İzmir'de 13 yıldır Büyükşehir Belediyesi tarafından kültür merkezi olarak kullanılan Aziz Vukolos Kilisesi'nde düzenlenen Gençlik Festivali ortaya çıkan görüntüleriyle gündeme damgasını vurdu. Görüntülere ilk tepki Rum Ortodoks toplumu önderlerinden Yorgo Theodoridis'ten geldi. Theodoridis yaptığı yazılı açıklamada Büyükşehir Belediyesi yetkililerine seslenerek tarifsiz kaderimizi, incinmişliğimizi sizinle paylaşmak istedik. Parti organizasyonunda Hz. İsa figürümüz meze yapılmıştır. Tıpkı camiler, havralar gibi orası da Tanrı'nın yuvasıdır. Bir daha böyle bir duyarsızlığa maruz kalmamayı diliyoruz ifadelerini kullandı. Kilisedeki parti görüntülerine iktidar cephesinden de tepki yağdı. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hamza Dağ sosyal medya hesabından bu topraklarda bir mabede yönelik saygısızlık kabul edilemez. İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne ortaya çıkan bu görüntülerden dolayı Rum vatandaşlarımıza ve İzmir'e özür borcu var sözleriyle tepki gösterdi. AK Parti İl Başkanı Bilal Saygılı ise eğlencelik belediyeciliğinde bir sınır olmalı derken Büyükşehir Belediyesi'nin değerler hassasiyeti bir kez daha yerle yeksan olmuştur diyerek Başkan Soyer'in bizimle ilgisi yok açıklamasıyla yarattığı krizden sıyrılmaya çalıştığını söyledi.
Kendisine de söyledim. Asla bir daha böyle bir şeyin olmaması için arkadaşlarımızı da uyardık. Kesinlikle başından itibaren izin verilmeyeceğini ve çok daha titiz, çok daha dikkatli olunması gerektiğini söyledik.
İlk yaptığı açıklamayla organizasyonla ilgileri olmadığını duyuran İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin Başkanı Tunç Soyer, çok geçmeden beklenen açıklamayı yaptı. Başkan Soyer, Ege'de Son Söz TV'de Fatih Yapar'ın ilgili sorusuna Yorgo Theodoridis'i arayarak özür dilediğini ve bir daha asla böyle etkinliklere izin vermeyeceklerinin yanıtını verdi.
Aziz Vukolos Kilisesi 2010 yılında İzmir Büyükşehir Belediyesi tarafından restore edilmiş ve bir kültür merkezi olarak hizmet etmeye başlamış.
Evet.
O günden beridir de kültür sanat etkinlikleri için, sergiler için, toplantılar için ücretli ücretsiz başvuru yapılır. Biz de uygun görülürse izin veririz. Şimdi burada da yine bir şirket bir gençlik festivali yapmak üzere başvuru yapmış. Arkadaşlarımız da içki olmaması koşuluyla izin vermişler.
Hı hı.
Konak Kaymakamlığı ve Emniyetten de izin alınması gerektiğini söylemişler.
Evet.
Onlardan da izinler alınmış ve sonra maalesef o tatsız görüntüler, o tatsız tablo ortaya çıkmış. Ben Rum Ortodoks Cemaat lideri Sayın Yorgo Theodoridis'i aradım. Hem üzüntümü hem özrümü ifade ettim.
Hı hı.
Sonuçta çünkü bizim yaptığımız bir şey değil ama bizim mekanımız, biz izin vermişiz.
Evet. Sizin tahsis ettiğiniz yer gibi.
Bizim tahsis ettiğimiz yer. Dolayısıyla bu sorumluluk bize de düşer. Kendisine de söyledim. Asla bir daha böyle bir şeyin olmaması için arkadaşlarımızı da uyardık.
Kesinlikle başından itibaren izin verilmeyeceğini ve çok daha titiz, çok daha dikkatli olunması gerektiğini söyledik. Kısacası çok üzücü bir durum.
Öte yandan kilisedeki organizasyonu düzenleyen ajansın haberlerde yer alan alkol ve madde kullanıldığı yönündeki detaylara ilişkin dava hazırlığında olduğu öğrenildi. Ajansın bu etkinliğin bir gençlik kültür projesi olduğunu savunduğu da gelen bilgiler arasında.